VakıfBank İnternet Bankacılığıyla şubeye gitmeden POS sahibi olabilirsiniz. Öncelikle VakıfBank İnternet Bankacılığı ana sayfasındaki Hesaplar menüsünden Üye İşyeri işlemleri altındaki POS başvurusunu seçin. Faaliyet alanı ve POS türü seçimi alanından üye işyerinin bağlanacağı hesabı seçip Devam butonuyla ilerleyin. Çalışma şartı bölümündense tek ödeme veya taksitli ödeme komisyon oranı seçiminizi yapın. Ardından üye işyeri bilgileri alanından işletmenin tabela adı, ticari sicil no, POS cihazı kurulacak adres gibi bilgileri doldurarak devam butonuyla ilerleyin. Ekrandaki bilgileri kontrol edip onaylayarak işleminizi tamamlayın. İşte siz de bu kadar kısa sürede VakıfBank POS sahibi olabilirsiniz. Çünkü VakıfBank'la dijital kolaylaştırır.